Herkese tekrardan merhaba Konsolog ailesi. Bu ay PlayStation Extra ve Deluxe'de kataloğa eklenen oyunlardan bir tanesi The Pedestrian. Pedestrian adlı oyuna bakacağız. Bakalım nasıl oyunmuş. Keyifli seyirler diliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Neler bizi bekliyor? Görelim. Biliyorsunuz böyle bağımsız küçük yapımları seviyorum. Bu ay arkadaşlar çok büyük oyunlardan bir tanesi değil ama es geçilecek oyunlardan bir tanesi değil. O yüzden dikkatinizi çekmek istedim. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor. Ben böyle bağımsız yapımları seviyorum. Hani tamam bu ay ücretsiz ama normalde ücretsiz olmasa da hem fiyat performans açısından değerli oyunlar bunlar. Bir de ben özellikle puzzle oyunlarını seviyorum. Bu bir puzzle tarzı bir oyun. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor. Kardeşlerim abone olarak beğeni butonuna basarak destek olursanız inanın çok mutlu olurum. Abone olmayan kardeşlerim varsa siz ailemizin parçası olursanız harika olur. Bu arada oyun başladı galiba. <laughs> Evet, şimdi oyunumuz başladı. Tamam. Bunu yönlendiriyoruz. Kadın mı erkek mi? Biz klasik tabela adamı nedir? Erkek karakterle gösterilir genelde. Biz erkek yapalım. Tamam, erkek erkek. Evet. Bu arada PlayStation 5 sürümünü oynuyoruz arkadaşlar. PlayStation 5. Yüksek çözünürlükte 60 FPS. Ultra grafikler, RTX açık. <laughs> Yok, ciddi diyorum, oyun böyle oyunları seviyorum. Farklı oyunları seviyorum. La la. Aha. Bakın size Next Gen diyorum. Samimi söylüyorum. Adım atıyorum ya arkadaşlar. Zaten PlayStation 5'te oynayacak kardeşim gör. Her adımı DualSense'de hissediyorum. İşte teknoloji budur abi. Yani küçük boyuna bakmayın. Ne demişler? Boyu değil şeyi. Verdiği eğlence önemli. Hop. Tamam. Tamam. Üçgene bastığımızda yol yapma moduna geçiyoruz. Buradan oraya bağladık. Hop. Lan ben de diyorum neredeyiz ya? Real time yürüyormuşuz arkada. <laughs> Lan ne güzel yapmışlar ha. Evet şimdi burada zıplama. Ha, double jump yapabiliyoruz mu? Ama tutamıyoruz. Tamam.
Yapamıyoruz tabii double jump. Tamam, zıplamayı da öğrendik. Ya bunlar bize gitgide arkadaşlar puzzle'la geri dönecek. Bir platform oyunu diyebiliriz ama puzzle platformu. Bakar mısın? Adam sadece şu tabeladan şuraya gidebilmek için şu arkadaki bütün fonu çizmiş. Bu arada şöyle bakmak istiyorum. Ayarlarda ne var? Evet. Tamam. Üçgenle puzzle'ları çözüyoruz. Yuvarlak anahtarları falan açıyoruz. X'le zıplıyoruz. Tamam. Ha, o nokta nokta olmayacak mı? Ha, bunların yerini de değiştirebiliyoruz. Tamam abi o zaman. Şöyle yapacağız o zaman. Bunları açacağız. Bunu da bununla yapacağız. Tabelaların yerini de değiştirebiliyormuşuz. Bu arada arkadaşlar oyunun rengi de konsolog sarısı tabelası. <laughs> Tamam. Şimdi şöyle yapacağız diyorum ben. Bunu buraya çekelim. Bunu buraya çekelim. Bunu da buraya bağlayalım. Şöyle yukarı bırakalım. Burası çıkışımız olacak. Şunu şöyle çekeceğiz. Tamam. Ne güzel yapmışlar ya.
Evet, bunu da yuvarlak tuşuyla açıyoruz. Anahtarı orada kullandık. Ha, ileri doğru gidiyor kamera falan. Çok güzel. Bütün bu ortamlarda, boyutlarda 3 boyutlu olarak uçuyoruz. Güzel. Şimdi gitgide ne olacak? Puzzle'larımız artacak. Öncelikle çıkış. Çıkışı belirleyelim arkadaşlar. Bakın çıkış burada. Çıkış buradaysa bunu böyle bağlayacağız. Bunu böyle bağlayacağız. Bunu böyle bağlayacağız. Anahtar. Anahtar görmedim ben. Anahtar var mıydı? Ha, anahtar karşıda. Bir dakika o zaman. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Önce şöyle yapalım bakın. Önce şu anahtarı gidelim alalım bir. Tamam mı? Bunu aldık. Sonra onu çift haline yapamıyoruz. Onu yapınca şey sıfırlanıyor. Pozisyonları hepsinin sıfırlanıyor. Tamam, şöyle yapacağız o zaman arkadaşlar. Bir dakika. Bunu böyle yapacağız. Buraya çıkacağız. Anahtarı aldıktan sonra. Buraya açacağız. Kapıyı tersten açacağız. Tamam mı? Kapıyı böyle yapacağız. Bak şimdi oldu. Aldık anahtarı. Buradan anahtarı kullandık. Biz demin anahtarı kapıya ters taraftan girmeye çalıştık. Hemen şöyle bir görelim olayı. Tamam, bir saniye. Şu nedir? Hepsini sıfırlıyor mu? Başlangıç noktası. Şimdi yukarıda anahtarımız var ama yukarı gidebilmek için bizim yükseğe çıkmamız lazım. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın. Bunu buraya. Bu oda burada. Bu oda burada. Bu da burada. Tamam mı? Buradan çıkarız.
Bir dakika. Şöyle kullanırız. Burayı böyle yaparız. Bence mantıklı. Bir deneyelim. Hadi bakalım. Deneyelim. Hop. Aa, ha bunu unuttuk ya. Bir dakika. Şimdi bir kere şunu bir kaldır. Tamam. Şunu da kaldır. Önce her şeyi bir görelim baştan arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan çıkıyoruz. Mecbur buradan çıkacağız. Buradan gidemeyeceğim. Buraya gideceğim. Buraya gidebilmem için benim şuraya bağlanmam lazım. Başka çünkü burada sıkışırım. Başka hiçbir yolu yok. Peki buradan buraya gidiyor mu? Gitmiyor. Tamam. Buna git. Hatta şöyle yap. Sadece kapılar kapılar oluyor. Merdivenler merdivenler oluyor. Ve birbirleri çakışmayacaklar. Doğru mu anladım? Buradan buraya gidecek. Ha, belli bir açıya sahip olacak. Evet, önce mantığı bir çakalım da. Ve hiçbir şekilde birbirinin üzerine çapraz geçmeyecek. Ha, geçebiliyor. Geçebiliyor. Buradan gidecek. Buradan gidecek. Buradan gidecek. Buradan anahtar alacak. Tamam. Ben çapraz geçmeyi de düşünüyordum yolların. Geçiyormuş. Onda sıkıntı yok.
Bakın asansörler de eklemeye başladı şimdi. Güzel. Burada yine puzzle var. Bunlar çıkılmıyor değil mi? Çalışmıyor şu anda. Bakın bu bunun pistonu. Bu da bunun pistonu. O da onun pistonu. Çıkış kapısı orada. Buradan. Bunu da aktif ettik. Aa! Bunu düşünmemiştim. Böyle olacağını. Tamam, şöyle yapalım kardeşlerim. Bunları böyle bağlayamayacağız bir kural var mı? Yok. Evet. Gördün mü? Çapraz bağladık. Sıkıntı ortadan kalktı. Solution. Sorunları çözmek bizim işimiz. Ha, asansör. Aa, <laughs> fatality oldu. Ulan ölünüyormuş ya, ölüm de varmış oyunda.
Dikkat et diyor yani. Ölümler de var diyor. Evet, şimdi arkadaşlar puzzle'lar artıyor. Buradan başlıyoruz. Öncelikle ben puzzle'ları genelde sondan çözmeye başlarım. Yani çıkış noktamızı bulmamız lazım. Önce çıkış noktamız bu. Tamam. Çıkış noktamız buysa bu bir merdivenle tamamlanacak, görüyorsunuz. Aşağı inen bir merdivenle. O da burası çıkışımızsa bu da merdiven burası oluyor arkadaşlar. Merdiven burası. Burası çıkışımız olacak. Ama bir dakika, bakın burada da merdiven var. Oradan da inebiliriz. Şöyle olabilir. Olacak. Bu buraya da olabilir. Kardeşlerim. İki tarafı da olabilir yani. Ama şunun nasıl bir hareket ettiğini görmemiz lazım. Bu kapak herhalde değil mi? Mesela kapaktan başka bir şey değil. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Şöyle olsa. Bu asansörün şeyi. Bu da burada olsa. Bu da burada olsa. Bir deneyelim bakalım. Bir dakika ya. Ha, pardon. Bizim o kapıyı açmamız lazım. Dur, şeyleri bağlamayı unuttuk ya arkadaşlar. Konuştuk, hep kafamıza yaptık. Bunları bağlamayı unuttuk ucunu. Tamam. Şimdi. Buradan gider. Buradan çıkar. Buradan yürürüz. Çıkarız. Gideriz. Orta katta dur bekle. Hemen düğmeyi açıp geliyorum. Thank you. Hemen geldim. Devam ediyoruz. Hop. Hop. Ve bir puzzle daha geçtik.
Evet kardeşlerim, bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde devam ettiğimiz ve bakın birbirinden de daha da yükselen, daha da levelleri artan, zorluk seviyeleri artan puzzle'larla birlikteyiz arkadaşlar. Ben bu tarz oyunlara bayılıyorum. Çok da seviyorum. Çok da keyif alıyorum. Çünkü beyin yoran oyunları çok seviyorum. Biliyorsun bana sorulan oyunlar olduğu zaman en çok sevdiğin oyunlar dendiğinde genelde puzzle'ları söylüyorum. İşte Tetris var içinde. İşte Talos Principle adındaki hayatımda en çok sevdiğim oyunlardan birisi var. O da yine puzzle oyunu. Puzzle oyunları seviyorum. Çünkü bir başarıya ulaştığınızda siz gerçekten hani mutluluk hissettiriyor. Hani başardım diyorsunuz. Bu keyif veriyor. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Lütfen istekleriniz olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olarak desteğinizi göstermeyi de ihmal etmeyin lütfen. Çok mutlu olurum. Bu arada kardeşim cuma cumartesi canlı yayınımız var. Oraya beklerim. Sohbet, muhabbet, oyunlar oynuyoruz. Aynı zamanda her videonun altında sosyal medya linklerim var. Instagram'dan, TikTok'tan. Beni diğer sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Çok eğlenceli, keyifli shortslar sunuyorum. Herkese iyi günler. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde, indirim videolarında görüşmek üzere.